Merhaba arkadaşlar. Ben Zehra. Nasılsınız? Ay ben çok üşüyorum. Bana bir elbise yok mu acaba buralarda? Aa, nasıl bir elbise yapsak ki? Ne olsun? Kırmızı bir elbise yapalım bence. Pepe oyun hamurunu alıyoruz. Hepiniz Pepe'yi çok seviyorsunuz değil mi? Hı. Biliyorum. Şimdi kırmızı bir elbise yapmak istiyorum ben. Üşümesin çünkü bebeğimiz, değil mi? Ama hava çok soğukmuş ya, biraz uzun kollu olsun bence bu. Biraz daha alalım oyun hamurumuzdan. Kırmızı oyun hamurumuzu alıyoruz. Çünkü kırmızıyı hepimiz çok seviyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın şimdi şöyle kopartalım birazını. Evet. Bakın şimdi bebeğimiz üşümesin diye ona ne kadar güzel kışlık bir elbise yapacağız. Çünkü hava çok soğuk. Ben de çok üşüyorum. Onun için ben bile çok kalın giyindim, biliyor musunuz? Evet. Ay. Hava çok soğuk. Bebeğimize bir de şapka yapalım mı? Ay bakın ne kadar güzel elbisesi oldu. Kırmızı, uzun kollu bir elbise. Bebeğimize de çok güzel yakıştı değil mi? Ama hava çok soğuk olduğu için bir de şapka yapalım. Şapkayı ne renk yapsak ki? Şöyle birazcık kalın olduğu için elbisemiz kışlık. Evet. Kırmızı büyük bir uzun bir elbisemiz oldu. Bir de şapka yapalım. Yapalım yapalım, ne yapalım? Ne renkten yapsak ki şapkayı? Sarı bir şapkaya ne dersiniz? Ama bebeğimizin saçları da sarı, belli olmaz herhalde değil mi? Yeşil şapka yapalım mı? Evet, yeşil bir şapka yapalım bebeğimize bir de. Kırmızı oyun hamurumuzu bırakıyoruz. Bakın yeşil oyun hamurumuzu aldık. Şapkamız nasıl olsa nasıl olsa. Evet, buldum. Yeşil de bebeğimize çok güzel yakışır değil mi? Evet evet. Haklısınız. Hatta pompon şapka mı yapsak? Bebeğimizin kafası üşümesin, güzelce yerleştirelim de. Hatta pompon da yapalım. Evet evet. Çok güzel olur bebeğimize. Şuralarını da birazcık böyle bükelim. Evet. Bebeğimizi de böyle oturtalım. Ay çok üşümüş bebeğimiz. Elleri falan buz gibi, biliyor musunuz? Bir tane de pompon yapalım.
Şapkasını da yaptık. Aa arkadaşlar, hava çok soğuk bakın. Kar yağıyor. Aa, bebeğimiz onun için üşüyormuş. Kış gelmiş. Aa, siz kışın ne yapıyorsunuz? Kardan adam yapıyor musunuz kar yağdığında? Hadi biz de yapalım. Bakın burada beyaz oyun hamurumuzu aldık. Hemen kardan adam yapalım. Bebeğimiz bununla oynasın. Bebeğimiz de çok sever bence. Hemen yuvarlıyoruz, yuvarlıyoruz. İki parça yapıyoruz. Nasıldı kardan adam, nasıl yapıyordunuz siz? Bir tane böyle karları topluyorsunuz, topluyorsunuz değil mi? Böyle yapıyorsunuz. Sonra üzerine de küçücük bir kafa. Aa, olmadı. Dur. Bunu birazcık küçültmemiz lazım arkadaşlar. Bu birazcık küçük, büyük. Bu onun birazcık küçüğü. Bu da kafası. Gördünüz mü? Siz biliyor musunuz Kardan Adam şarkısını? Kardan adam yapalım. Bakın burnuna da havuç takıyoruz. Evet. Gözlerini ne renk yapalım, ne renk yapalım? Çabuk bitirelim. Mavi olsun. Evet evet. Mavi gözleri olsun bunun. Minicik minicik gözle yapalım. Ama bu kardan adamımız da üşümesin. Buna da bir atkı yapalım mı? Ona da ne renk yapalım? Aa, gözleri mavi ya, mavi bir tane de atkı yapalım değil mi arkadaşlar? Hemen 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 yapıyoruz. Evet. Bakın kardan adamımız da oldu. Bebeğimiz ve kardan adamımız var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Başka bir videomuzda başka bir şey, güzel, daha güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Görüşürüz.